Bugün 29 Ekim 2023, yani Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü. O yüzden videoya başlamadan önce hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Ve başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimizin kuruluşunda ve bugünlere gelişinde katkısı olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ölmeden önce yapılacaklar listeniz var mı? Mesela benim var ve bazı şeyleri yapmayı başardım. Mesela Boğaziçi Üniversitesi'ne gittim, Roma'ya gittim ve Atina okulunu canlı gözlerimle gördüm. Ama hala yapamadığım şeyler var. Mesela henüz CERN'e gidemedim veyahut da Ayhan Sicimoğlu ile tanışıp fotoğraf çektiremedim. Ve çok istememe rağmen hayallerimin arabasını yani DeLorean'ı da alabilmiş değilim. Fakat eğer bunu yapmazsam gözüm açık gider diyebileceğim tek bir şey var. Uzaya çıkmak. Bu benim çocukluktan beri istediğim, çok arzuladığım bir şeydi. Fakat o zamanlar boş bir fanteziden ibaretti. Fakat son yıllarda fark ettiyseniz uzaya gitmek artık sıradan insanlar için bile yavaş yavaş mümkün olmaya başladı. Eskiden uzay sadece devletlere aitti fakat günümüzde özel şirketler işin içine girmeye başlayınca uzay yavaş yavaş bizim gibi sıradan insanlar için bile mümkün olmaya başladı. Biliyorsunuz şu anda Virgin Galactic gibi firmalar sizi en azından alt yörüngeye kadar çıkartıyorlar. Belirli ücretler ödediğiniz takdirde dünyaya şöyle biraz uzaktan bakma fırsatınız oluyor. Ama benim burada kastettiğim şey bayağı bildiğiniz uzaya çıkmak. Yani birkaç dakika boyunca sıfır yer çekimi tadını çıkartmaktan bahsetmiyorum. Uzaya çıkmak, dünyaya uzaktan bakmak, orada bir süre yaşamak. Bunu bugün de yapmak mümkün aslında. Amerikalılar, Ruslar ya da Çinliler sizi uzaya, uzay istasyonuna çıkartabilirler. Sadece bu iş için bir 15-20 milyon dolar vermeniz lazım. Fakat bu önümüzdeki birkaç yıl içerisinde değişebilir. Çünkü birileri oraya, dünyanın yörüngesine ciddi ciddi otel yerleştirmek istiyor. Ve görünüşe bakılırsa önümüzdeki birkaç 10 yıl içerisinde de bu mümkün olacak ve belli bir ücret ödeyen herkes dünyayı uzaktan izleyebilecek. Uzay turizminin bir sonraki aşaması olan uzay otellerinden bahsetmeden önce isterseniz bu işin hikayesine, geçmişine bir bakalım. Uzayda yaşama fikri aslında sandığınızdan çok daha eski, 19. yüzyıla kadar uzanıyor. O dönemin bilim kurgu eserlerinde dünyanın dışındaki daimi insan üslerine dair birçok hikaye bulabilirsiniz. Ama bizim bildiğimiz anlamdaki insanlı uzay istasyonları, sıradan insanların gidebildiği bu istasyonlar fikri özellikle 1960'lı yıllarda ciddi anlamda ivme kazandı. Biliyorsunuz Sovyetler uzay yarışına Amerika'nın ciddi anlamda önünde başlamıştı. İlk canlıyı onlar gönderdi. İlk insanı da onlar gönderdi. Özellikle de Valentina Tereshkova'nın uzaya gitmesinden sonraki kendisi uzaya giden ilk kadın, aynı zamanda ilk sivildi. Onun gidişinden sonra Sovyetler'de uzay turizmine yönelik bazı propaganda metinleri, resimleri, hikayeleri dolaşmaya başladı. 60'ların Sovyetlerinde gelecekle ilgili şöyle bir vizyon vardı.
Dünyanın yörüngesinde daimi üsler kurulacaktı. Sovyetler birkaç on yıl sonra uzaya sıradan insanların da gidebileceğinin müjdesini veriyordu. Benzer hikayeler 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Amerikan popüler kültüründe de yer almaya başlamıştı. Onlar da filmlerde, dizilerde, çizgi romanlarda dünyanın çevresinde sıradan insanların gidebildiği uzay üslerinden bahsediyorlardı. Hatta 60'lı yılların sonunda bu tarz üslerin kurulması için Pan Am gibi firmalar girişimlerde bile bulunmaya başlamıştı. O dönem herkes şundan emindi. 20. yüzyıl bitmeden sıradan bir insan istediği vakit uzaya çıkabilecekti. Fakat bildiğiniz gibi 70'li yıllarda işler pek de beklendiği gibi ilerlememeye başladı. Sovyetler yavaş yavaş uzay yarışından çekildiler. Amerika'da petrol krizi vesaire yüzünden uzay bütçesini kıstı. Daimi uzay üsleri kuruldu ama bunlar hiçbir zaman sivillere açılmadı. Fakat NASA 80'li yıllarda sivillerin uzaya gitmesi için bazı girişimlerde bulundu. Mesela o dönem Suudi Kralı'nın oğlu olan Sultan Bin Selman 1985 yılında uzaya çıktı. 1986 yılında Challenger görevinde bazı siviller de uzaya çıkacaktı ama o görevin sonunun ne olduğunu biliyorsunuz. 90'lı yıllarda yine bazı özel görevlerde siviller uzaya çıktı ama bunlar çok kısıtlıydı. Gerçek anlamda bir uzay turistini görmek için 2001 yılını beklememiz gerekti. Amerikalı milyarder Dennis Tito 2001 yılında uzaya çıkan ilk sivil turist olma unvanını elde etti. O günleri çok iyi hatırlıyorum çünkü haberler günlerce bundan bahsetmişti. Dennis Tito yaklaşık bir hafta uzayda kalmıştı ve bunun için yaklaşık 20 milyon dolar ödemişti. İşte bu olay uzay turizminin ekonomik anlamda ne kadar büyük bir potansiyeli olduğunu gösteriyordu. Ki zaten birçok girişimci bunun farkındaydı zaten. O yüzden de 90'lı yılların sonunda özel uzay şirketleri yavaş yavaş kurulmaya başlandı. Mesela Amazon'un sahibi Jeff Bezos 2000 yılında Blue Origin'i kurdu. Hemen arkasından 2002 yılında da Elon Musk SpaceX'i hayatımıza soktu. 2004 yılında da Richard Branson Virgin Galactic firmasını kurdu ki şu anda uzaya düzenli olarak turistler gönderiyorlar. İşte 2000'li yılların başında yavaş yavaş uzay turizmine yönelik ciddi çalışmalar başladı. Ve bu firmalar günümüzde uzaya para karşılığı insanları çıkartıyorlar. SpaceX henüz turist işine pek girmedi. O daha çok Uluslararası Uzay İstasyonu'na astronot veyahut da başka ülkelerin uzay insanlarını taşıyor. Blue Origin başarılı birkaç deneme yaptı ama şu an sessizlik halindeler. Fakat Virgin Galactic firması düzenli bir şekilde dünyanın alt yörüngesine turist çıkartıp indirmeye devam ediyor. Ama bunlar yeterli mi? Yetmez. Çünkü size en nihayetinde belli bir irtifaya çıkmayı, kısa bir süre boyunca düşük yerçekimde savrulmayı vaat ediyorlar. Bizim istediğimiz şey de baya baya ciddi ciddi uzaya çıkmak. Tıpkı ISS'teki astronotlar gibi dünyaya uzaktan bakmak. Günler boyunca orada kalıp sıfır yerçekimini yaşamak. Yani en azından ben bunu istiyorum. Gerçekten de günün birinde dünyadan uzaklaşmak, ona uzaktan bakmak istiyorum. Her şey dediğim şeye şöyle uzaktan, onun dışından bakmak. Ve biliyorum dünya üzerinde benimle aynı fikirde olan milyonlarca insan var. Ve işte bu milyonlarca insanın hayali yakın zamanda gerçeğe dönüşebilir. Çünkü bazı firmalar artık ciddi ciddi uzay otellerini inşa etme aşamasına girdiler. Uzay oteli fikri de aslında 90'lı yıllardan beri son derece yaygın. Hatta bununla ilgili bazı girişimler oldu fakat hepsi hüsranla sonuçlandı. Lakin günümüzde artık uzaya çıkmak eskisine göre çok daha düşük maliyetli hale geldi.
20. yüzyılda uzaya çıkmak inanılmaz derecede pahalıydı fakat SpaceX gibi firmalar sayesinde bu iş artık kilo başına birkaç bin dolara kadar düştü. Bu da doğal olarak uzay turizmini ve uzay otellerini gerçekçi hale getirmeye başladı. Şu anda Amerika'daki bazı firmalar uzayda daimi üs olarak kullanılabilecek otelleri inşa etmek için faaliyetlerine başlamış durumda. Hatta bazıları ciddi ciddi finale yaklaştı. Birçok firma uzay oteli planlarını paylaşıyor ama karşımıza somut bir takvim koyabilen tek bir firma var. OAC. Orbital Assembly Corporation 2000'li yılların başından itibaren daimi bir uzay oteli için çalışmalara başladı. Ve firma şu an tasarım sürecini bitirmiş durumda. Yakın zamanda da otelin inşası başlayacak. İlk planlara göre inşaat 2024 yılında başlayacaktı. Fakat şu anda en iyimser tahmin olarak 2006 yılı telaffuz ediliyor. Fakat bu tarz gecikmeler son derece mantıklı. En nihayetinde uzaya bir otel yapacaksınız. Bazı gecikmeler tabii ki de beklenen şeyler. OAC yakın zamanda Voyager Station adı verilen bir uzay otelinin inşaatına başlayacak. Peki bu nasıl bir otel olacak? En basit tabiriyle bu devasa bir çember şeklinde olacak. Çemberin dış halkasının çevresinde 24 tane özel modül yer alacak. Bu modüllerin her birini oda ya da suite şeklinde düşünebilirsiniz. Bu suite'leri isterseniz tatil amaçlı kullanabileceksiniz veyahut da devletler, şirketler bilimsel araştırmalar için de suite kiralayabilecekler. Firma otelin inşası ve yolculuk süreci için SpaceX firmasıyla görüşme halinde. Eğer anlaşma sağlanırsa 2024 yılında ilk test birimi gönderilecek. Ardından 2025 yılında insanların kalabileceği ilk modüller gönderilecek ama dediğim gibi bu 2026 yılına sarktı. 2026 yılından sonra test amaçlı ilk gönüllüler istasyona gidecek ve başta burada sadece 4 modül bulunacak. Fakat 2027 yılı ile birlikte modül sayısı yavaş yavaş artırılacak ve 2030 yılında amaç orada 24 tane modül bulundurmak. Voyager Station bittiğinde yaklaşık 400 kişilik bir kapasiteye sahip olacak. Fakat biliyorsunuz burada bazı teknik problemler var. Mesela sıradan bir insan 24 saat boyunca sıfır yer çekimine dayanabilir mi? Pek mümkün değil. Bu yüzden de istasyonda yapay yer çekimi oluşturulacak. Zaten istasyonun çember şekilde tasarlanmasının sebebi bu. Bu istasyon kendi çevresinde belirli bir hızla dönecek. Bu dönüşün yarattığı merkez kaç kuvveti modüllerin içindeki insanlar için bir yer çekimi hissi yaratacak. Çemberin ve modülün en dış kısmının iç yüzeyinde dünyadaki gibi yürüyebileceksiniz. Fakat buradaki yer çekimi aydakine eşit olacak. Yani yaklaşık dünyadakinin %15'i kadar. Fakat sıfır yer çekimini deneyimlemek isterseniz otelde bunun için özel bölmelerde olacak. Tabii bunların bazı ufak tefek bedelleri olacak. Firma henüz bir resmi bilet açıklaması yapmadı ama tahminlere göre kişi başı 5 milyon dolar alacaklar. Ve parayı ödemekle de iş bitmeyecek, öyle ha deyince gidemeyeceksiniz. 3,5 gün süren bir test sürecinden, bir sağlık testi sürecinden geçeceksiniz. Eğer bu testleri geçmeyi başarırsanız istasyona gideceksiniz. Yani gelecekte oraya gitme planlarınız varsa kendinize iyi bakın. Ve son olarak şunu itiraf etmek lazım. Firma her ne kadar 2026 dese de ben büyük ihtimalle bu işin 2030'dan önce olacağını zannetmiyorum. Çünkü uzayda otel kurma fikri gerçekten son derece riskli, hiç denenmemiş bir şey. Tamam, yıllar boyunca uzayda daimi üsler kurduk ama profesyonellerin, astronotların orada olması başka, sıradan sivilleri oraya götürmek bambaşka.
O yüzden de başlangıçta bazı radikal güvenlik önlemlerinin alınması gerekiyor. Yani otele gittiğinizde öyle gömleğinizi, şortunuzu giyip etrafta gezemeyeceksiniz. Güvenlik gerekçesiyle otelde bulunduğunuz sürenin büyük bir kısmında özel kıyafetlerle dolaşmak zorunda kalacaksınız. Yani ilk ziyaretçilere keyifsiz ve yorucu günler bekliyor. Fakat eğer bu işler tutarsa, başarılı olursa belki 20 yıl içerisinde benim gibi sıradan insanlar bile bir şekilde uzaya gidebilir. Ve öyle bir şey olmasını çok isterim. Gerçekten de günün birinde dünyadan çıkmak ve ona uzaktan bakmak. Bu benim hayattaki en büyük arzum. Ama ne zaman olur bilmiyorum. Voyager Station yapılır mı bilmiyorum. Ama şundan eminim. Günün birinde çok yakın bir tarihte uzaya gitmek başka bir ülkeye seyahat etmek kadar basit hale gelecek. Ama o güne kadar beklemekten ve sağlığımıza dikkat etmekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.